Ula eşşoğlu eşek. Ne yapıyorsun sen? Baba yanlışlıkla düşürdüm ya. Malına hiç kıymet verme oğlum. Aferin. At yere at. Nasıl olsa baban yenisini alır değil mi? Boh alırım.
Oğlum şu koltuğu kaldırsana.
Tamam anne. Hı?
Aferin lan. Nasıl kaldırdın maşallah.
O kadar ağır değil ya. Kaldırıyoruz işte. Güçlüyüm sonuçta.
Of canım çok sıkıldı ya. Yapacak hiçbir şey de yok. Bunaldım valla. Aa, dur ben en iyisi kakül keseyim. Hı? <gasps> Allah'ım ben ne yaptım? <laughs>
Abla saçına ne yaptın? <laughs> Lan saçına ne yaptın?
Ya anne ya. <laughs> Of canım çıktı ya. Şurayı da sildim mi bitecek sonunda. Hı?
Kızım kaç defa dedim sana öyle yapmayacaksın diye. Bir işi beceremiyorsun.
Ne yapıyorsun anne ya?
Temizlik öyle mi yapılır? Sen ileride evlenince ne yapacaksın? He?
Hmm.
Bu halı niye böyle ya?
Aslan oğlum benim. Bak ne güzel düzeltti halıyı kardeşin. Azıcık örnek al.
Kanka, hazır bilgisayarlarımız yanımızdayken kütüphaneye gidelim mi?
Kütüphaneye gitmeyelim ya. Orası çok sessiz.
Oğlum ne güzel işte. Mis gibi ders çalışırız, hadi gel.
İyi, tamam.
Hadi sen de aç. O ses ne lan?
Of, şu ödevlerden bıktım ya. Senin ödevin yok mu hiç? Yo. <laughs> Of, bir de defterin bu tarafına yazmayı hiç sevmiyorum ya. Hızlıca yazayım da diğer tarafa geçeyim. Orayı daha çok seviyorum. Defterin sol tarafı evlat olsa sevilmez ya. Defterin sağ tarafına geçince yazım bile güzelleşiyor. Hadi yavrum gelin sofraya, yemek hazır. Size mis gibi karnabahar yaptım. Karnabahar mı? Anneanne ya ben sevmiyorum ki. Sevmiyor musun kuzum?
Yemek seçme huyunuz çıktı bir de. Yok öyle bir şey. Yiyeceksin.
Sen sus bakayım. Torunum ne isterse ben onu yaparım. Sucuk kızartır mısın anneanne? Uy kurban olurum sana be. Bekle hemen yapayım şimdi yavrum. <laughs>
Ya aşkım, güzelim miyim cidden?
Güzel mi?
Ya çıksana odamdan.
Güzelmiş, bak bak bak. <laughs> Sen hiç tipine baktın mı?
Anne şuna bir şey de ya.
Öf, bağırma be. Çıkıyorum.
Kapıyı kapat kapıyı. Ya mal mısın çocuk? Ay çok bekletmedim değil mi?
Vay, beklememe değmiş. Çok güzel görünüyorsun.
<laughs> Yok aşkım ya, her zamanki halim. Ben evde de böyleyim.
Abi bana bir acılı çiğ köfte, kardeşime de acısız çiğ köfte. Ya ben de acılı istiyorum. Lan oğlum yanarsın yanarsın. Ya büyüdüm ben, acılı yemek istiyorum. İyi tamam. Nasıl? Güzel mi? Alo, iyi misin lan? Saatlerdir tuvalettesin. Alo. Ya bu kumanda niye çalışmıyor yine? Belki pili bitmiştir baba. Yav ne pili? Hep aynısı oluyor. Pille alakası yok. Bunun canı dayak istiyor, dayak. Nasıl yani? Peh, siz yeni nesil ne bilirsiniz? Bak şimdi kumanda nasıl tamir edilir izle. Heh, bak çalıştı. Evet ya. Aslında bu söylediğin çok mantıklı. Olması gereken o zaten. Bir de şeyi soracaktım sana. Sen... Kanka! Kanka iyi misin? Çok pardon ya. Kanka iyi misin? Yanımda kız varken yüzüme top çarptı. Rezil oldum. Neyse bari canım acımıyormuş gibi yapayım. Kanka bir şey oldu mu ya? Bir şey yok, bir şey yok. İyiyim ben. Ne yapıyorsun lan? Dudağımdaki deri kalkmış. Onu koparmaya çalışıyorum. Koparma koparma. Kanatırsın bak. Bir şeyi de bilme ya. Çok biliyorsun sen. Karışma bana. Mala bak. İyiliğin için diyorum. Ne halin varsa gör. Ya oğlum bak git. Sonra gece uyuyamayacaksın. Ya korkmuyorum, korkmuyorum. Bak sonradan ağlama uyuyamıyorum diye. Ya bir şey olmaz. İyi tamam. Bu film gerçek bir olaydan uyarlanmıştır. La oğlum sen bizim başımıza bela mısın? Gitsene yatağına. Sizi çok sevdiğimden ötürü bu gece sizinle yatmak istiyorum. Aa! Aa! Ne oldu be? Gözüm! Aa! Gözüme bir şey batıyor. Aç bir bakayım. Çok acıyor. Ya bir aç. Ha tamam, kirpik kaçmış. Geçti mi? Oh, bir an hiç geçmeyecek sandım. Mal.
Anne ya yine göbeğim çıkmış, kilo almışım.
Bir şey olmaz kızım, diyet yaparsın.
Of ya.
Çok yedim ha. Göbeğim çıktı. Oha! Bak bak ne yapacağım. Aa! Aa! Ne oldu be? Gözüm! Aa! Gözüme bir şey batıyor. Aç bir bakayım. Çok acıyor. Ya bir aç. Ha tamam, kirpik kaçmış. Geçti mi? Oh, bir an hiç geçmeyecek sandım. Mal.
Anne ya yine göbeğim çıkmış, kilo almışım.
Bir şey olmaz kızım, diyet yaparsın.
Of ya.
Çok yedim ha. Göbeğim çıktı. Oha! Bak bak ne yapacağım.
Baba, dışarı çıkabilir miyim?
Çıkabilirsin kızım. Hatta gel beraber çıkalım.
Ama baba ya.
Oo, ne güzel hava var ha. Bak dışarı çıktık işte.
Of ya.
Bu kim ya? Alo, sen kimsin?
Baba, ya annem babanı ara söyle dedi de ben arkadaşlarlayım, oturuyoruz da birazcık geç geleceğim eve.
Gelme.
Ne yapıyorsun la? Meyveli yoğurt yiyeceğim. Bak onu açıp direkt yemeye başlama. Çünkü kapağında da yoğurt kalıyor, onu da ye. Nasıl yani? Bak şimdi. Oha! Bana bak. Adam olacaksın ha. Ne diyorsun lan? Döverim seni bak. Büyüdüm artık ben. Bıyığım bile var. Ne diyorsun oğlum? Abi şakaydı gerçekten abi. Abi, abi vallahi şaka yapmıştım abi. Bitti ya. Pahalı olmasa bir tane daha alırdım ha. Bitmedi kanka. Buzları duruyor. Ne buzu? Buzları da ye, buzları. Çok güzel oluyor. Bak. Anneanne, soğuk su istiyorum. Tamam yavrum. Dolaptaki sürahiden koyayım ben sana. Bekle. Tamam. Al yavrum, güzelce iç. Teşekkürler. Afiyet olsun yavrum. Benim mutfakta az bir işim var. Sonra geleceğim. Siz oturun güzelce mi? Tamam anneanne. Hı? Bu suyun tadı niye garip? Sanki kokusu var gibi. Bakayım bir tekrar. Ya et mi, sucuk mu ya da peynir zeytin tadı mı desem bilemedim ki. Hepsinin kokusu suya geçmiş gibi. Hı? Abi, abi bu ne? Ne ne? Ha, kertenkele. Oha, bakayım. Dokunma dokunma. Hı? Hı? Ne yapıyorum ben ya? O ses ne be? Biri mi var? Acaba cin mi yoksa hırsız mı? İnşallah hırsızdır. Bir bakayım bari. Burası da boş.
Kimse yok gibi.
Annen de tam misafirliğe gidecek zamanı buldu ha. Oğlum yesene yemeğini. Ağlama, gelecek annen. Ya ne yapacağız biz?
Çok kolay baba. Önüne tableti koyalım. Tamam. O video izleyerek yemek yemeyi seviyor. Ben de öyle. Hadi afiyet olsun.
Ne kadar garipsiniz ya.
Hangi cipsi alsak ya?
Fark etmez bana.
Fark etmez kanka. Ya bana da fark etmez. Ne alsak ki?
Bilmem ki.
Fark etmez.
Siz seçin. Hangisini alıyoruz?
Fark etmez. Hangi içeceği alsak ya? Fark etmez kanka. Ya ne zaman geleceğiz? Çok sıkıldım. Ne kadar yolumuz kaldı?
Az kaldı az. Hadi geldik, in.
Hı? Oha, ne çabuk geldik. Niye bu kadar kısa sürdü?
O ne lan? Oha, böcek var lan.
Hı?
Neyse dur dur hallediyorum.
Hı? Ne oldu ya? Ne bağırıyorsun? Hı? Amca! Oğlum nereye gidiyorsun? Anneanne acil çıkmam gerek. Dur dur. Ne oldu? Ya anneanne tam evden çıkacakken olacak iş mi bu? Yavrum ben yaşlandım. Yapamıyorum. Siliver işte 2 dakika, ne olacak?